Kıskanan Kalp. Eylül ve Bebek Can'ın hikayesi. Bir zamanlar neşeli, meraklı ve gözleri pırıl pırıl bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Eylül'müş. Eylül anne ve babasının göz bebeğiymiş. Onlar her akşam ona masal okur, birlikte resim yapar, bazen de battaniyeden çadır kurarlarmış. Ama bir gün evlerine yeni biri gelmiş. Bebek Can. Minicik elleri, ağlayan sesi ve annesinin kucağında geçirdiği uzun saatler. İlk başta herkes çok mutluymuş. Ama günler geçtikçe Eylül'ün içi kararmaya başlamış. Annesi hep "Can uyandı mı, Can sütünü içti mi?" diye koşuşturuyor. Babası da sürekli "Can'ı biraz kucağıma ver" diyormuş. Eylül artık kimsenin ona bakmadığını düşünmüş. Bir akşam annesi bebekle ilgilenirken Eylül resim defterini alıp annesinin yanına gelmiş. "Anne, bak sana resim yaptım." Annesi gülümseyip, "Bir dakika Eylül'üm, Can biraz ağlıyor" demiş. O bir dakika hiç bitmemiş. Eylül'ün gözleri dolmuş, defteri kapatıp odasına koşmuş. "Artık beni sevmiyorlar" diye ağlamaya başlamış. Ertesi gün annesi Can'ı beşiğe bırakıp mutfağa geçince Eylül içeri girmiş. Oyuncak ayısını beşiğe koymuş ama sonra içinden bir ses, "Senin ayını da çalmasın" demiş. Ayısını hızla geri çekince beşik sallanmış, Can ağlamaya başlamış. Annesi koşup gelmiş. Eylül'e kızmamış ama derin bir nefes alarak, "Eylül'üm, üzgünsün ama kardeşinin de korkması ve ağlaması sana daha kötü hissettirir" demiş. Eylül dudaklarını büzüp, "Ben onu istemiyorum. O gelmeden daha mutluyduk" diye bağırıp kapıyı çarpmış. Akşam olunca babası eve gelmiş, Eylül'ün yanına oturup saçını okşamış. "Kızım, ben küçükken, senin yaşındayken, kardeşim doğduğunda ben de senin gibi hissetmiştim. Ama sonra fark ettim ki o da beni çok seviyormuş. Zamanla birbirimize alıştık." Eylül dinliyordu ama gözlerini kaçırdı. Yine de o gece beşiğe sessizce baktı. Can uykusunda gülümsüyordu. Birkaç gün sonra annesi yorgunluktan otururken Can ağlamaya başladı. Eylül bu kez koştu, beşiği salladı. "Şşş, "Ağlama Can, bak ablan burada," dedi. Can sustu. Gözlerini açıp Eylül'e baktı. O küçücük el yine uzandı ve Eylül'ün parmağını tuttu. Eylül bu kez gülümsemeyi başardı. İçinden bir sıcaklık yayıldı. O an belki hala biraz kıskançtı ama artık biliyordu ki annesinin kalbi artık ikisi için atıyordu.